İki savaş arasında dünyaya devam ediyoruz ve e, önce Almanya'dan bahsetmem lazım. Yani Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra İkinci Dünya Savaşı arasında bir ile iki arasında Almanya'nın ruh hali ne? Onu bir konuşalım. Dedik ki yenilen devletlerin başında Almanya geliyordu ve ona çok ağır bir antlaşma imzalattılar. Bu antlaşmanın adı Versay Antlaşması'ydı. Şimdi sevgili arkadaşlar, Almanya'ya imzalatılan Versay Antlaşması ile Almanya topraklarını e, inanılmaz küçültecekler. Yani Almanya'dan öyle topraklar alacaklar ki bir kısmını Çekoslovakya diye bir ülke kurulacak, ona verecekler, bir kısmını Polonya'ya, bir kısmını Litvanya'ya, yani e, bir kısmını Fransa'ya, Hollanda'ya. Almanya devletini resmen yolmuş tavuğa döndürecekler arkadaşlar. Küçük bir toprağa dönüştürülecek ve ekonomik anlamda da bir batağın içine sürükleyecekler Versay Antlaşması'yla. Hatta Almanya'ya diyecekler ki bu antlaşmada senin bir ordun olmayacak. E yüz bin kişilik, maksimum yüz bin kişilik bir jandarma birliğin olacak deyip Almanya aynı zamanda ilerleyen dönemde olur da bize tekrar saldırabilir korkusuyla savunmasız bırakmaya çalışacaklardır. Neyse, şimdi baktığımızda sevgili arkadaşlar, Almanya'nın ruh hali bozuk ve Almanya devletine çok ağır bir savaş tazminatı ödettirmek istiyorlar Versay'a göre. Versay'da diyorlar ki bin dokuz yüz on dokuzda imzalattırdıklarında bize elli altı milyar dolar savaş tazminatı ödeyeceksin. elli altı milyar dolar. Şimdi ben bu rakamı söylediğimde bazen arkadaşlar diyor ki hocam oturmadı, ne kadar bir, yani bugünün parasıyla ne olur falan diye. Arkadaşlar o günün parasıyla bu parayla neredeyse İngiltere'yi satın alırsın. Çok ciddi bir paradır. Almanya'ya deseler ki o gün bir milyar dolar vereceksin ya, bak elli altı değil bir milyar dolar vereceksin deseler veremez. Batak durumda zaten. Almanya'da o dönemde arkadaşlar öyle bir enflasyon oluyor ki uçuk kaçık bir seviyede. İnsanlar Irak'tan, Suriye'den, şuradan buradan ölü bebekler getirip yiyorlar. Patates yeme kanunu diye bir kanun çıkartıyorlar. Patatesin kabuğunu soymak yasaktır Almanya'da. Bir tek patates yetişiyor. Kabuğuyla yiyorlar ki bir kısmı telef olmasın diye arkadaşlar. Böyle bir zor durumda Almanya var. Ve Almanya'ya diyorlar ki bu parayı vereceksin kardeşim. Almanya diyor ki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra veremem. Hatta ertesi yıl bin dokuz yüz yirmi yılına geldiğimizde bu Milletler, şey, Milletler Cemiyeti'nde devreye girmesiyle birlikte İtilaf Devletleri borcu otuz üç milyar dolara indiriyor. Çok büyük iyilik yaptılar sanki. Yani elli altıyı ödeyemeyen Almanya'ya şimdi diyorlar ki otuz üçü bari öde. Almanya diyor ki onu da ödeyemem. Bir deseniz ödeyemem. Hatta Almanya ödeyemeyeceğini söyleyince bin dokuz yüz yirmi üç yılına geldiğimizde şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Almanya'nın bunun dibinde biliyorsunuz Fransa diye bir ülke var. Fransa ile Almanya sınırdan komşulardır. Birbirlerine yapışık ülkeler.
Fransa pat diye Almanya'nın sınırındaki Ruhr ya da Saar olarak bilinen, bak Ruhr ya da Saar olarak bilinen bir toprağı işgal ediyor. Normalde burası özerk bir bölge ama Almanya'ya bağlı bir bölge. Ve işgal ettiğinde işte dünya ne oldu, niye adamın toprağını işgal ettin diye sorduğunda da benim savaş tazminatı borcumu ödemiyorlar. Ödemedikleri için ben de buna istinaden işgal ettim diyor. Gariban Almanya'nın çok fazla sesi bile çıkmıyor. Böyle de bir durumla karşılaşıyoruz. Bu arada arkadaşlar, şimdi dünyada şöyle bir kaos var. Almanya'nın İngiltere ve Fransa'ya tazminat borcu var. Yenilmiş ya Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda. Yalnız İngiltere, Fransa'nın da Amerika'ya silah borcu var. Yani Birinci Dünya Savaşı boyunca Amerika'dan silah satın aldıkları için onlar da gırtlağa kadar Amerika'ya borçlular. Amerika, İngiltere, Fransa'dan borcunu istediğinde onlar da Amerika'ya şunu söylüyorlar. Diyorlar ki e, bizim şeyimizi verirsen e, ne derler onun ismine? E, Almanya bizim tazminat borcumuzu verirse biz de senin şeyini öderiz diyorlar. E, silah borcunu öderiz diyorlar. Netice itibariyle Amerika bakıyor işin içinden çıkılacak gibi değil. Bunun üzerine Amerika bin dokuz yüz yirmi dört yılında Amerikalı bir ekonomist tarafından bir plan ortaya atıyor. Buna biz tarihte Dawes planı diyoruz. O da şöyle bir şey arkadaşlar. Dawes diyor ki ortaya attığı planda Amerikalı ekonomist, ben diyor Amerika, Almanya'ya kredi vereyim. Almanya tabii faizle verecek, oradan da para kazanacak, bu ayrı mevzu da. Almanya benden aldığı krediyle sizin borçlarınızı ödemeye başlasın aylık. Yani her ay Almanya Amerika kredi verecek. Almanya aldığı parayla İngiltere Fransa'nın borcunu ödeyecek. İngiltere Fransa da Almanya'dan aldıkları parayla Amerika'nın geri borcunu ödeyecek. Yani şurayı Amerika olarak düşünürsek arkadaşlar, şurayı İngiltere, burayı Fransa, burayı Almanya olarak düşünürsek şöyle oluyor. Amerika Almanya'ya gönderiyor. Almanya İngiltere ile Fransa'ya gönderiyor. Onlar da geri Amerika'ya gönderiyorlar. Yani para Amerika'dan çıkıp geri Amerika'ya girmiş oluyor. Değil mi ama? Yalnız Dawes bu planı ortaya attığında arkadaşlar biraz da piyasada para dönsün diye bu planı ortaya atıyor. Ve dikkat edin, tek seferde bize elli altı milyar otuz üç milyar ver demiyor. Yani aynı taksitler halinde ver diyor. Ve başlıyor bu sistem tıkır tıkır da işlemeye. Hatta bu sistem tıkır tıkır işlemeye başlayınca Fransa biraz önce Ruhr ya da Saar bölgesini işgal etmiş diye orayı geri boşaltıyor. Tamam diyor, özür dilerim, sen ödemeye başladın borcunu diyor. Fakat bu sistemi, Dawes planının dengesini bir şey bozuyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında birazdan bahsedeceğiz. Dünya ekonomik krizi çıkıyor. Dünya ekonomik krizi çıkınca arkadaşlar bunun üzerine Amerika batıyor. Amerika batınca Amerika Almanya'ya kredi veremiyor. Sonra Almanya batıyor. Almanya batınca İngiltere, Fransa batıyor. Avrupa batıyor Türkçesi arkadaşlar. Herkes batak olunca kimse kimseye borcunu veremeyince yirmi dokuz yılından sonra bin dokuz yüz otuzda yine Amerikalı bir ekonomist Hoover arkadaşlar, şey Hoover diyorum, Young ortaya çıkıyor. Young diyor ki Şimdi diyor kriz var. Herkesin birbirine çok ciddi borcu var diyor. Kimse kimseye ödeme de yapamıyor diyor. Almanya'nın borçlarını şöyle düzeltelim diyor. Şimdi normalde her ay düzenli olarak ödüyor da ödüyor ya, aylık olmasın diyor, yıla bölelim diyor. Ve diyor her yıl on iki eşit takside bölelim diyor. Her yıl bir taksit ödesin diyor. Şimdi aylık olursa her ay her ay her ay zorlanıyor ödemekte. Ama yıllık olursa nefes alarak gider diyor arkadaşlar. Tamam diyorlar. Almanya'nın borcunu on iki eşit taksite bölüp her yıl arkadaşlar bir taksitini ödeyecek şekilde ayarlıyorlar. Young planıyla, Young planıyla. Ama bir yıl doluyor Young planına göre. Bir yıl sonra bin dokuz yüz otuz bir yılına geldiğimizde Almanya diyorlar tamam ilk taksitini ver. Almanya diyor ki yok ki kriz var ya, para yok. Para olmayınca arkadaşlar bunun üzerine Amerikan Devlet Başkanı Hoover devreye giriyor. Bak dikkat edin, Dawes, Hoover, Young ve Hoover üçü de Amerikalıdır arkadaşlar. Amerikalı, üçü de ekonomisttir aslında. En sonuncusu Hoover bir tabii başkan aynı zamanda. Hoover diyor ki dünyada diyor bütün alacaklı verecekli devletlerin borçlarını diyor bir yıl donduralım diyor. Bak bir yıl. Ve böyle olursa diyor sevgili arkadaşlar, herkesin borcunu bir yıl dondursak diyor, insanlar rahatlar diyor ve birbirlerine borçlarını diyor rahatlıkla ödeyebilirler diyor. Ama bir yıl dolduruyorlar, donduruyorlar arkadaşlar Almanya'nın borcunu. bin dokuz yüz otuz iki yılına geldiğimizde Almanya yine ödeyemem diyor. Almanya yine ödeyemem deyince bu sefer Almanya diyorlar ki lanet olsun. Bize bir defaya mahsus yedi yüz elli milyon dolar ver ve bu iş bitsin diyor arkadaşlar. Bak elli altı milyardan yedi yüz elli milyona, bir milyar bile değil arkadaşlar. Bir defaya mahsus ver ve bitsin diyorlar. Almanya veriyor ve bu iş bitiyor arkadaşlar. Almanya borçlarını siliyorlar. Bu arada Almanya'ya devam ediyorum. Almanya'nın ruh halinde şöyle bir kötü şey daha var arkadaşlar. O da şu. Şimdi para yok, pul yok, baskı var, şu var, bu var, bir sürü sıkıntı var ya. İşte bu sıkıntıların ortasında bir psikopata inanmak zorunda kalacaklar arkadaşlar. Bu adamın adı Hitler olacaktır. Hitler çocukluğuna indiğimizde sıkıntılı günler geçirmiş. Problemli bir abimiz. Öyle olunca da e, bir Alman milliyetçisi ve Almanya'nın bu düştüğü rezil, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra çıktığı, düştüğü rezil durumdan kaynaklı onu Almanya'ya arkadaşlar kurtarmak istiyor. Bu doğrultuda Hitler önce Alman İşçi Partisi'ne üye oluyor. Zamanla Alman İşçi Partisi'nin genel başkanı oluyor arkadaşlar bin dokuz yüz yirmili yılların başında. Ve partinin adını bin dokuz yüz yirmi birde Nazi Partisi diye değiştiriyor. Tabi o gün seçimlere girse beş tane oy alır. Öyle çok güçlü bir parti değil ama süreç içerisinde dünyanın en büyük partilerinden bir tanesi olacaktır. Bu arada Hitler iddia olarak arkadaşlar halka, yani Alman halkına hep şunu söylüyor. Diyor ki bana oy verin diyor. Sizi Versay Antlaşması'ndan kurtaracağım diyor arkadaşlar. Yani ağır bir antlaşma perişan ediyor Versay Almanya'yı. Yine diyor bana oy verirseniz diyor hayat sahamızı genişleteceğim diyor arkadaşlar. Hayat sahası derken dedim ya Almanya'nın topraklarını daraltıyorlar. Çok genişken toprakları çok dar bir toprak veriyorlar ona. Onu yeniden eski sınırlara ulaştıracağını söylüyor. Ve hatta Hitler bana oy verin dünyayı komünizm tehlikesinden kurtaracağım gibi bir iddiada bulunuyor arkadaşlar.
Ve her gittiği yerde bunu anlatıyor. Her gittiği yerde bunu anlatıyor. Ve Alman halkı süreç içerisinde bu psikopat lidere inanıp birazdan göreceğiz bin dokuz yüz otuz üçten itibaren iktidara getirecektir. Ve bin dokuz yüz otuz dokuzdaki İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'yı Hitler savaşa itecektir. Bu anlamda arkadaşlar Hitler'in bir de arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bir yılında kurduğu bir vurucu timi var. Parti toplantılarının güvenliklerini korusun diye kurduğu, daha çok böyle psikopatlardan oluşan arkadaşlar bir nevi bir çete kuruyor. Buna da S A ya da kahverengi gömlekler diyor. Birazdan göreceğiz. S A'yı kurarken daha çok şeyi model alıyor. İtalya'yı model alıyor arkadaşlar. İtalya'da da çünkü Mussolini diye bir psikopat var. O da o sıralarda birazdan anlatacağız. Ee, şeyi model, e, o da kara gömlekler diye bir grup kurmuş. Hitler onu model alaraktan kuruyor bunu. Bu arada arkadaşlar Hitler'in bir darbe teşebbüsü vardır. Ama darbe teşebbüsünü Almanya'ya yapmıyor. Yanlış anlamayın. Nereye yapıyor darbe teşebbüsünü? Hani Fransa önce biraz önce Saar ya da Ruhr bölgesini aldı demiştim ya. İşte o bölgeye yapıyor. Hitler bin dokuz yüz yirmi üç yılında Saar ya da Ruhr bölgesinde yönetimi ele geçirmek için bir teşebbüste bulunuyor. Ama bu darbeyi de birhanede yapmaya kalkıştığı için birhaneler darbesi olarak bilinir. Ama yapamıyor arkadaşlar. Yakalanıyor. Hitler beş yıl hapis cezası alıyor. Ama beş yıl yatmıyor. İyi halden dokuz ay yatıp çıkıyor. Ve çıktığında arkadaşlar Hitler artık bir kitabı vardır. Kitabın adı Kavgam. Adolf Hitler'in Kavgam diye bir kitabı var. Bunu yazıp çıkıyor arkadaşlar. Bu arada bin dokuz yüz yirmi beş yılına geldiğimizde S S'leri kuruyor. S S'i kurarken diyor ki bunlar benim koruma görevlilerim. Bak, S A'lar partiyi koruyordu. S S'ler Hitler'i koruyacak. Ee, çok kalabalıklaştıracak. İleride bir ordu gibi kullanacaktır bu S S'ler arkadaşlar. Resmen İkinci Dünya Savaşı'nda koskoca arkadaşlar bir ordu gibi savaşacaktır. Bu arada bin dokuz yüz otuz üç yılına geldiğimizde Hitler yavaş yavaş büyüttüğü partisini iktidara getiriyor arkadaşlar. otuz üçte iktidara geliyor ve otuz üçte iktidara geldiğinde kendisini arkadaşlar Führer ilan ediyor. Bak, önce başbakan olarak geliyor. Almanya'da başbakanlara şansölye deniyor. Sonra o dönemin cumhurbaşkanı var Hindenburg. Onu kovuyor ve kendisini hem başbakan hem cumhurbaşkanı ilan ediyor. Almanya'da hem başbakan hem cumhurbaşkanlığı yapan insanlara Führer diyoruz. Ve Hitler arkadaşlar Gestapo'ları kuruyor bin dokuz yüz otuz üçte. Gestapo Almanya'nın bir nevi sivil polis örgütüdür ya da gizli polis örgütü diyelim arkadaşlar. Bunları kuruyor. Ve artık Almanya'yı Hitler yönetiyor. Parti bu arada meclisi kapatıyor. Diktatörlüğünü kuruyor. İkinci Dünya Savaşı'na kadar da işleri böyle götürecektir. Bu arada kıymetli arkadaşlar bin dokuz yüz otuz altı yılına geldiğimizde Hitler'e bir haber geliyor. Şey, e, adamın ismi neydi? Mussolini var ya, İtalya lideri. Habeşistan diye bir bölgeyi işgal etmiş ve Milletler Cemiyeti'nin gıkı çıkmamış. Bunun üzerine Hitler diyor ki ben de o zaman Ren bölgesini işgal ederim diyor. Bak Adolf Hitler Ren bölgesini işgal ediyor. Ren nerede? Almanya ile Fransa arasındaki bir bölgedir arkadaşlar. Alsace-Lorraine var ya, Lorraine'in Ren'idir. Tamam mı?
Ve gidiyor burayı işgal ediyor ve işgal edince şöyle olmuş oluyor. bin dokuz yüz otuz altı yılında dünyada iki yer işgal edilmiş. Biri İtalya tarafından Habeşistan, biri de Almanya tarafından Ren. Bunun üzerine hatta İtalya ile Almanya bir araya gelip kendi aralarında Berlin-Roma Mihveri diye bir mihver kurduklarını ilan ediyorlar. Yani artık Almanya ve İtalya Berlin-Roma Mihveri adını verdiğimiz bir mihverle karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Diğer bir nokta, bu arada Hitler'le aynı fikirde olan ve özellikle komünizmden çok korkan bir ülke daha var arkadaşlar. Uzak Doğu'da Japonya. Çünkü Japonya'yı şöyle düşünün, daha doğrusu Rusya'yı şöyle düşünün. Bir yandan Asya'dan Japonya'ya doğru komünizmi yaymaya çalışırken bir yandan da Balkanlardan Almanya'ya doğru yaymaya çalışıyor. O yüzden ikisi de panik halindeler. Bunun üzerine Japonya ile bir görüşme yapıyor. Ve Japonya ile birlikte bin dokuz yüz otuz altı yılında arkadaşlar Anti-Komintern Paktı kuruyor. Almanya ile Japonya. Yani komünizmin yayılmasını engellemek için bir pakt kuruyor. Ama bu sefer de şöyle bir sıkıntı oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi Hitler bir yandan İtalya ile bir ittifak kurmuş, Berlin-Roma Mihveri, bir yandan Japonya ile Anti-Komintern'i kurmuş. Ortak nokta kim? Hitler, Almanya. Hemen Hitler diyor ki gelin diyor, hiç bölünmeye gerek yok. Almanya, Japonya, İtalya kendi arasında arkadaşlar bin dokuz yüz otuz yedi yılında Berlin, Roma, Tokyo Mihveri diye bir mihver kuruyorlar. Ve Türkçesi şu arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı'nın ilk grubu oluşturuluyor. Ve bunlar İkinci Dünya Savaşı'nda bu üç ülke beraber savaşacaklardır. İlk grup savaş daha başlamadan iki yıl öncesinde bin dokuz yüz otuz yedide oluşturuldu. Bu arada bunu kurduktan kısa bir süre sonra bin dokuz yüz otuz sekizde Anschluss olayı dediğimiz bir olayla karşımıza çıkıyor Hitler. Anschluss ne demek biliyor musunuz? Anschluss iki soydaş devletin birleşmesi demektir. Mesela Türkiye ile Azerbaycan birleşirse biz buna Anschluss olayı deriz arkadaşlar. Almanya'da gidiyor Avusturya'ya arkadaşlar. Avusturya da Cermendir, Alman da Cermendir. Soydaşlardır bunlar. bin dokuz yüz otuz sekizde topraklarına katıyor. Ve bunun üzerine Avrupalılar, özellikle İngiltere, Fransa Hitler'e çok kızıyor. Diyorlar ki ya bir saniye kardeşim. <clears throat> Sen diyorlar, <clears throat> pardon. Sen diyorlar bugüne kadar gittin Ren'i işgal ettin, sesimizi çıkartmadık. Gittin Avusturya'yı aldın, sesimizi çıkartmadık ama yeter artık diyorlar ya. Dünyanın tamamını mı alacaksın sen? Bunun üzerine Almanya'ya geliyorlar, Münih'e. Münih'te Hitler'le bir pazarlık yapıyor arkadaşlar Avrupalılar. Bir daha bir yere alma diye. Hitler de diyor ki o dönem Almanya ile şey arasında arkadaşlar Südet diye bir bölge var. Çekoslovakya arasında. Eskiden Alman toprağıydı. Burayı da bana verirseniz diyor almam, söz veriyorum arkadaşlar. Ama tamam diyorlar. Burayı da sana verelim ama bir daha hiçbir yere saldırma diyorlar. Hitler gidiyor. Südet bölgesini alıyor. Münih düzenlemesi diyorlar. Yani Avrupalılarla Hitler arasındaki bu düzenlemeye Münih düzenlemesi deniyor. Gidiyor Südet'i alıyor. Ama gitmişken diyor ki lan buraya kadar gelmişim ben Çekoslovakya'yı almadan mı giderim diyor. Gidiyor Çekoslovakya'yı da alıyor. Hatta gidiyor Litvanya'nın elinden Memel'i de alıyor arkadaşlar. Hatta gidiyor Polonya'ya haber salıyor. Diyor ki senin de diyor elinde Danzig diye bir bölge var, orayı bana vereceksin.
Polonya vermeyince arkadaşlar Polonya'ya saldırıyor ve saldırınca da Avrupalılar Hitler'e savaş açıyorlar ve İkinci Dünya Savaşı başlıyor. Yani arkadaşlar Hitler Polonya'ya saldırınca İkinci Dünya Savaşı başlayacak ama Hitler Polonya'ya saldırmadan önce Memel'i, Çekoslovakya'yı, Sudet'i, ne bileyim Avusturya'yı, Ren'i her yeri işgal etmiş. Bu arada bir de savaş başlamadan birkaç gün önce normalde biliyorsunuz iki yıl öncesinden Berlin, Roma, Tokyo miğferi diye bir miğfer kurmuşlar diye. Savaş başlamadan iki üç gün önce e, Almanya ile İtalya kendi arasında ayrıca bir de Çelik Pakt diye bir pakt kurduklarını söylüyorlar. Gereği var mı hocam? Zaten Berlin, Roma, Tokyo miğferi var diyeceksiniz. Gereği yok ama şov olsun diye. Yani çelikten güçlüyüz, bir pakt kurduk gibi bir imaj vereceklerdir. Şimdi iki savaş arasında Almanya'yı bu şekilde özetledikten sonra iki savaş arasında S S C B'den bir iki cümleyle bahsetmem lazım. Arkadaşlar bakın. Rusya'da Bolşevik ihtilali dediğimiz bir ihtilal var. Değil mi? bin dokuz yüz on yedi yılında sosyalistler yönetimi ele geçirecekler. Birinci Dünya Savaşı esnasında. Ama aslında Rusya'da onun öncesinde de bu tarz şeyler var arkadaşlar. Bir devrim teşebbüsü var. Rusya'da ilk devrim teşebbüsü bin dokuz yüz beştedir. bin dokuz yüz beş yılında sosyalistler Çar'ı indirmek için arkadaşlar yine bir teşebbüste bulunuyor. İkinci Nikolay'ı. Ama bu sefer e, indiremiyorlar bin dokuz yüz beşte. Çar'a arkadaşlar Duma diye bir meclis açtırıyorlar. Halkı yönetime katılıyorlar. Yani normalde Çar tek başına ülkeyi yönetirken meşrutiyet ilan edilmiş oluyor arkadaşlar şeyde. Ne derler Rusya'da. Ve bir anayasa yapılıyor. Yani bin dokuz yüz on yedide göreceğimiz Ekim devriminden yaklaşık on iki yıl önce Rusya'da aslında bir devrim teşebbüsü sosyalistler tarafından olmuş. Yarım başarıya ulaşmış ve burada Rusya'da Duma diye bir meclis kurulmuş, halk yönetime karılmış, katılmış, meşrutiyet ilan edilmiş ve bir anayasa yapılmış. Sonra işte Birinci Dünya Savaşı devam ederken arkadaşlar tekrar bir teşebbüs oluyor. Birinci Dünya devam, Savaşı devam ederken önce bir Şubat ayında teşebbüs oluyor. Çar'ı indiriyorlar arkadaşlar. Geçici olarak da Alexander Kerensky diye bir adamı yönetime getiriyorlar. bin dokuz yüz on yedi Şubat devrimi olarak bilinir bu. Ama o dönem sosyalistlerin lideri olan Lenin sürgünde olduğu için Lenin bin dokuz yüz on yedi Şubat devriminden sonra geliyor sürgünden. Gelince Lenin Ekim ayında arkadaşlar komple yönetimi ele geçiriyor ve Rusya'yı tamamen arkadaşlar sosyalistleştiriyor. O yüzden biz bin dokuz yüz on yedi yılı için bahsederken hep şunu söyleriz arkadaşlar. bin dokuz yüz on yedi yılı önce Şubat'ta bir devrim oldu, Çar devrildi. Sonra Ekim'de bir devrim oldu, Leninler yönetimi komple ele geçirdiler. Şimdi Leninler yönetimi komple ele geçirince arkadaşlar bak dikkat ediniz. bin dokuz yüz on yedi ile bin dokuz yüz yirmi beş arasında arkadaşlar ülkeyi Lenin yönetecektir. Sonra yirmi beşte Stalin gelecektir. yirmi beşten arkadaşlar burada yazmıyor ama bin dokuz yüz elli üçe kadar Stalin ülkeyi yönetecektir. Yani Lenin yaklaşık yedi sekiz yıl ülkeyi yönetecek. Stalin ise o çok e, yani neredeyse arkadaşlar yirmi beş otuz yıla yakın Rusya'yı yönetecektir. Bunu unutmayınız. Şimdi ilk sosyalist lider Lenin'in klasik özelliği şudur. Sovyetlerin yeni kurduğu sosyalist ülkenin arkadaşlar savaştan çekiyor önce. Birinci Dünya Savaşı'ndan çekiyor. Ve ardından arkadaşlar Çeka ya da Ç K olarak bilinen istihbarat ağını kuruyor. Rusya'nın istihbarat ağının adı o dönemler Çeka. Sonradan K G B diye değiştirecekler bunu. Bu arada arkadaşlar e, baktığımızda Brest-Litovsk Antlaşması diye bir antlaşma imzalıyor ve savaştan çekiliyor. Bu antlaşmayı bizim adımıza Brest-Litovsk Osmanlı adına İbrahim Hakkı Paşa ile Zeki Paşa imzalıyor. Onlar adına da Ruslar adına Troçki imzalıyor ve Birinci Dünya Savaşı'ndan komple Ruslar çekiliyorlar arkadaşlar. Bu arada e, Lenin bakıyor sosyalistleştirmiş ya ülkeyi. Şimdi katı bir sosyalizm uygulasa mesela bütün fabrikalar, atölyeler, bakkallar hepsini devletleştirmesi lazım. Halkın elinden yani şahısların elinden alması lazım. Birden bunu yaparsam halkın beyni döner diye korkuyor. O yüzden arkadaşlar Lenin şöyle bir şeye giriyor. Ilımlı sosyalist ekonomik politikaya giriyor. N E P diyoruz biz buna arkadaşlar. N E P, Lenin'in uyguladığı ılımlı sosyalist politikadır. Ekonomik politikadır. Diyor ki Lenin, büyük fabrika ve atölyelere devletleştirdim, el koydum. Ama küçük işletmelere, bakkallara, dükkanlara dokunmuyorum. Yine şahıslar işletmeye devam etsin diyor. Normalde sosyalizmde küçük işletmelerin de devletin el koyması lazım arkadaşlar. Onun uyguladığı bu ılımlı sosyalist politikaya biz ne diyormuşuz? Ne? Ama arkadaşlar Lenin'in bir özelliği daha vardır. Onu da unutmamak lazım. Dürüst olmak gerekirse arkadaşlar Lenin şimdi bir yandan şimdi devrim oluyor ya Bolşevik ihtilali. Rusya'da iç savaşla başlıyor. Çar taraftarları, devrilen Çar taraftarları beyaz bir orduyla, beyaz ordu diyorlar arkadaşlar, beyaz kıyafet giydikleri için. Bunun üzerine sosyalistler de kızıl bir kıyafet giyip Kızıl Ordu adını verdikleri bir orduyla bir iç savaşa girecekler. dört beş yıl bu iç savaşla da bir yandan uğraşacaktır Lenin arkadaşlar. Beyaz orduyla Kızıl Ordu'nun iç savaşı. E tabi bu arada kendi ülkesinde iç savaş yaşanırken bizde de Kurtuluş Savaşı var. Kurtuluş Savaşı'nda da arkadaşlar biliyorsunuz Rusya'dan biz ufak tefek ciddi yardımlar e, alacağız. Bunu da unutmamak lazım. Bu arada Lenin birkaç kere suikast düzenleniyor, ölmüyor ve en son suikastte kurşun omuriliğinden giriyor. O yüzden felç oluyor. Ömrünün son dönemlerini felç olarak geçirir. Sonra da ölür ve yerine Stalin gelir. Stalin gelince Stalin'in karakteristik özelliği şudur arkadaşlar. O Lenin'den farklı olarak da, bakın Lenin'den farklı olarak da arkadaşlar N E P'i kaldırır, katı sosyalist politikaya geçer. Ve ülkesinde beş yıllık kalkınma planları hazırlar. Birinci, ikinci, üçüncü, beş yıllık kalkınma planları hazırlar. Ülkesini ekonomik anlamda uçurur arkadaşlar Stalin. Hatta sonradan Türkiye'de Rusya'yı model alarak da birinci beş yıllık, ikinci beş yıllık sanayi planları hazırlayacaktır. Rusya'dan uzmanlar getirip bunu düzenleyeceğiz. Bunu unutmamanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada Şöyle göstereyim tekrar. Bak Çar, devrilen Çar ikinci Nikolay. Bu bin dokuz yüz on yedi Şubat devriminde geçici hükümeti kuran Alexander Kerenski. Yine Lenin arkadaşlar bu devrimin lideri. Yardımcılarından Stalin, yine yardımcılarından Troçki arkadaşlar. Bunlar bu devrimi gerçekleştiren kişilerdir. Ve sevgili arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bir de Basmacı Harekatı dediğimiz bir harekattan bir iki cümleyle bahsetmemiz lazım. Şimdi Ruslarla biliyorsunuz Rusların içinde Orta Asya Türkleri de yaşıyor o dönemlerde. Çarlığın içinde, Sovyetlerin içinde, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan gibi. Ruslar süreç içerisinde Türklerde milli bilinç oluşmasın diye bir metot ortaya atıyorlar. Ortaya attıkları bu metoda biz İlminiski metot diyoruz arkadaşlar. Bu adam bir filolog, dil bilimci. Diyor ki Türklerin dilini yasaklarsak, herkese zorunlu Türkçe öğretirsek, mesela Kazak, Özbek, Türkmen gibi devletlerin birbirleriyle akrabalığının olmadığını, farklı ırklardan geldiklerini onlara ikna edersek, o zaman diyor bunları biz asimile ederiz diyor ve başlıyorlar Türkleri asimile etmeye. Burada arkadaşlar bakın Birinci Dünya Savaşı sırasında asimile ediyorlar. Ondan sonra artık Türkler de yavaş yavaş dayanamıyor ve mücadeleye girmek istiyorlar Ruslara karşı. Ancak şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Türkler dayanamayıp bir mücadeleye girişiyorlar ya. Türkler o zaman elinde Rusların içinde yaşayan Türklerin elinde büyük bir ordu ordu bir şey yok. Halk on kişi, yirmi kişilik çeteler kuruyor. Gidip Kızıl Ordu'ya saldırıyorlar. Hani bağımsızlığını kazanabilmek, bizi asimile etmeyin diyebilmek için. O yüzden Ruslar onları küçümsemek için, lan bunlar baskıncı, hani bu bir bağımsızlık mücadelesidir göstermemek için bunlar hani çakallar ya da ne bileyim e, sistemsiz adamları söyleyebilmek için ne yapıyorlar biliyor musun? Ya bunlar baskıncılar, basmacı bunlar diye küçümser tabirler kullanılıyor. O yüzden arkadaşlar Türklerin basında bu bağımsızlık mücadelesinin adı süreç içerisinde baskıncı ya da basmacı harekatı olarak karşımıza çıkacaktır. Ancak Türkler hiçbir zaman kendisini basmacı olarak tanımlamadılar. Türkler kendisini her zaman arkadaşlar ayyar ya da arkadaşlar haydamak ismiyle tanımlamışlardır. Yani bizim mücadelemizin adı ayyar ya da haydamaktır diye tanımlamışlardır. Yalnız bir şey söyleyeyim. Bu mücadeleyi Türklerin Ruslara karşı bu bağımsızlık, basmacı harekat dediğimiz mücadeleyi arkadaşlar, bir yandan Enver Paşa gibi Türkiye'den giden önemli bir lider arkadaşlar üstlenir. Bir yandan yine o bölgede yaşayan Ahmet Zeki Velidi Togan gibi önemli bir lider üstlenir. Ancak şunu söyleyeyim arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Enver Paşa'nın Tacikistan'da şehit edilmesi üzerine arkadaşlar Basmacı Harekatı olarak nitelendirdiğimiz harekat yavaş yavaş söner ve Türklerde bu bağımsızlık ruhu arkadaşlar biraz körelir o dönemde. Sonra doksanlı yıllardan sonra yeniden ortaya çıkacaktır. O ayrı bir mevzu. Basmacı Harekatı kime karşı? Türklerin Ruslara karşı bir bağımsızlık mücadelesinin adıymış. Bunu unutmuyoruz değerli arkadaşlar.